Hazır mısın?
Hazırım Selda hala.
Başarabilecek misin?
Yani ne yapayım, mecburum. Hem altı üstü bir saat.
İyi bakalım, hadi sana iyi şanslar canım. Canım benim.
Sağ ol. Evet. Bir saatim kaldı. Şimdi kafayı koyarım, bir saat uyurum. Son bir saatte de şifreyi çözerim. Harika. Tamamdır bu iş. Ay çok uyudum ya. Saat bir saati geçmiştir. Ya ben sadece 2 dakikacık mı uyudum? Of, yat Ayşegül yat. Uykun kaçmadan uyu. Ay neyse, uykum kaçmadan uyumam iyi oldu. Ay ne güzel, bu sefer mışıl mışıl uyudum. Ya saat daha 4'ü 4 mü geçiyor? Ya ben yine 2 dakikacık mı uyudum? Of ya, geçmiyor bir türlü zaman. Yok, uyumakla olmayacak bu iş. Kendimi oyalanacak başka bir şeyler bulmam lazım. Ama ne? Tabii ya. Ayşegül sen 16 yaşında bir genç kızsın. Hadi bakalım. Ay, yeter, sıkıldım. 5 olmuştur saat. Saat daha 4'ü 12 geçiyor. Ya niye vakit bir türlü geçmiyor? Çünkü benim canım deli gibi frambuazlı pasta istiyor. Ne yapacağım ben şimdi?
Yapacağın şey çok basit Ayşegül. Neden acı çekiyorsun ki?
Sen de kimsin?
Adım Naz. Naz Frambuaz.
İyi de ne işin var burada?
Sana yardım etmeye geldim.
İyi de nasıl?
Seni her zaman mutlu ve huzurlu olabileceğin bir yere götüreceğim.
Neresiymiş orası?
Hadi gel.
Lezzetli olduğunu duymuştum ama ilk kez geliyorum. Çok güzel olmuş diyor.
Burası neresi?
Burası benim sahip olduğum kainatın ilk ve tek frambuazlı pastacısı.
Sağ ol yani. Frambuazlı pastadan vazgeçmek isteyen biri için getirilecek en son yer.
Öyle deme. Senin kurtuluşun frambuazlı pastayı bırakmaktan değil, tam tersine onunla yaşamaktan geçiyor.
Ne?
İyi düşün. Şu anda en çok istediğin şey ne? Frambuazlı pasta yemek. O zaman ye işte.
Oh.
Bir iskemle çekelim sana. Aa, hadi otur. Bu iskemle senin. Günün 24 saat burada dilediğin kadar zaman geçirebilirsin. Yersin, içersin, yatarsın, kalkarsın. Hayatta en çok sevdiğin şey ve sen. Kabul ediyor musun buraya yerleşmeyi?
Dalga mı geçiyorsun? Buraya yerleşmek mi?
Evet. İstediğin her şey var burada. Daha ne?
Peki ya ailem, arkadaşlarım?
Yapma Ayşegül. Frambuaz pasta krizindeyken hangisi aklına geldi?
Ama... Yok, yapamam. Hiçbir şey için onlardan vazgeçemem.
Ha, yani acı çekmeyi tercih ediyorsun.
Hayır, sadece... Ya onları görmeden yaşayacağım için daha çok acı çekeceğimi biliyorum.
İyi düşün. Aile dediğin, arkadaş dediğin seni üzer. Bak, ama frambuazlı asla üzmez. Hem boşuna dil döküyorum. Al bir ısırık, bak nasıl değişiyor fikrin. Hadi al. Al Ayşegül.
Hayır, istemiyorum.
Bravo Ayşegül, bravo. Canım benim, bravo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.